Bilinçsel Rehberlik'ten ekibin tüm üyelerine selam. Sınava hazırlık sürecinde halihazırda okula devam eden ve mezun olan iki grup öğrencimiz var. Okula devam eden grubun zamanı kısıtlı olduğu için, yani zamanın büyük bir kısmını okulda geçirdiği için onların çalışabileceği süre bellidir. Yani kısadır. Mezun grup için böyle bir çalışma limiti yoktur. Onlar günlük altı, yedi, sekiz saate kadar çalışabilirler. Burada önemli bir ayrıntı var. Çalışma süresinde belirleyici olan sizsiniz. Peki hocam ben bunu nasıl bileceğim? Arkadaşım, anlayamadığını ve beynindeki nöronların yanma hissine ulaşana kadar çalışmanı öneriyorum. Tabi zaman zaman dinlenmeye de ihtiyacın olacak. Özellikle çok çalışman gerekiyor. Bize çok çalışmayın, çalışmanızı verimli hale getirin diyorlar. Haksız sayılmazlar ama şöyle bir gerçek var. Aralık ayındayız. Kısıtlı zaman ve çok fazla konunuz var. Bu açıdan bakıldığında çalışma sürenizi maksimum seviyeye çıkarmanız gerekmektedir. Peki hocam, var olan süreyi nasıl kullanmalıyım? Kaç dakika çalışmalıyım? Kaç dakikada bir ara vermeliyim? Burada kimisi elli dakika çalışıyor, on dakika mola veriyor. Kimisi yirmi beş dakika çalışıp beş dakika mola veriyor. Pomodoro tekniğini kullananlar var. Peki biz ne yapalım? Arkadaşlar size basit bir yöntemden bahsedeyim. Kronometreyi açın ve ne kadar süre sonra çalışmadan koptunuz onu belirleyin. O süre sizin çalışma sürenizdir. otuz sekiz dakika odaklanabildim. O süre şimdilik çalışma sürendir. Son dönemlerde hocam ben de dikkat eksikliği var denilmeye başlandı. Dikkat eksikliğini nasıl giderebiliriz diyorlar. Eksik diyoruz ya, ya kaç kilogram eksik, ne kadar eksiğimiz var? Arkadaşlar bunu bilemeyiz. Bunu bir eksiklik olarak görmeyin. Dikkatin bir süresi vardır. Bu da kişiden kişiye değişiyor. Kimisi on dakika dikkat süresini tutabiliyorken kimisi kırk dakikaya kadar çıkabiliyor. O yüzden dikkat sürenizi artırmaya çalışın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.